Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Yogbox'un serisine devam ediyoruz arkadaşlar.
Kapıyı kırdım şerefsiz. Şerefsiz. Bombaları falan yoksa beni rahat rahat öldüremezler.
Biraz döneyim şöyle.
Vallahi şöyle atlayamadı. Allah belanı.
P S'de oynuyorum ilk kez Yogbox.
Bana içi dışından silah gözüküyor. Baksana şunlara bekle.
Arkadaşlar öbür Yogbox'u atamadım.
Bekle. Şunları almaya başlayayım.
Çok özür dilerim.
Fire dog.
Onun için az olacak bu. on dakika, belki on dakika olacak. Ben bu arada şöyle hazırladım ki videomuzdan gelelim. Biz bir madene
Öldüm
Arkadaşlar ben buraları bayağı bir şey yaptım. Bayağı bir iyi yaptım. Neden yaptım? Arkadaşlar.
Önüne giriyorum. Nereye giriyorum? Önüne giriyorum. Dur. Ha, atladı. Vallahi sürücü atladı. Manyak adam. Aha. Görüşürüz Lambo. Seni almaya geleceğim. Beni merak etme. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu serimiz çok güzel. Bu iki olacak. Öbürüne sen siz bizim kanal neyse onu ben silmişim. Yok daha silmedim arkadaşlar. Silmeyeyim de siz bir tane bakın, göz atın, o şey olacak arkadaşlar. O on beş dakika olmadığı için ben onu yapacağım arkadaşlar. Onu, onu da yarın ve yarın yapacağım herhalde.
Ticaret köprünün altından geçireceğiz. Hazır mısınız? Yapar mıyız? Yaparız. Yaparız lan. Yaparız. Ve bunların hepsini tek seferde yapmaya çalışacağım için bayağı zor bir challenge. Önce gözümüze bir uçak kestirmemiz lazım.
Arkadaşlar ben bunu niye yapıyorum derseniz,
Bir uçak kestir gözüme. Gözüme bir uçak kestirmem lazım. Tamam, hazır mısınız? Atlıyorum. Hangara dalacağım.
çünkü oradan
Direkt hangara dalıyorum. Fire and dog. Yürü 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 yürü. Adamlar vuruyor, Allah belanı.
hemen bir sabah yapak abi.
Koş. Koş ne olur koş. Geliyorlar. Geliyorlar. Manyak gibi geliyorlar. Tank gelmesin. Tank gelmesin. Başka bir şey istemiyorum. Bin artık. Bin artık. O uçağın arkası değişmiş ha.
Çekil, çekil. Fire in the hole. Fire in the hole.
Ya Talha G T A beş izliyor, Enes Batur izliyor arkadaşlar.
Uçak var mı arkamda? Arkamda uçak var mı? Arkamda uçak var mı? Ona dikkat etmemiz lazım.
Sen nesin lan?
Uçak, uçak, uçak bana uçak gelecek.
Lan o nasıl bir adamsın?
Tamam, uçağı çaldı ikincide.
Kim?
Şimdi challenge'ımızı yapıyoruz. Köprünün altından geçiyor.
Hı.
Oha!
Tekerleri açıyorum ve geçiyorum.
Bak şimdi.
Bebekler hazır mısınız? Seksi boylar, oğlanlar, bayanlar, beyler, bayanlar. Bayağı zor. Biliyorum yapıldı ama ikisi birlikte hiç yapılmadı. Gidiyorum. Gidiyorum. Gidiyorum.
Al seni kurtardım.
Gidiyorum. Ah! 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 Hiç, ben ilk defa yapıyorum bu köprünün altından geçme işini. Ananı s***! Çok az kalmıştı. Çok az kalmıştı.
Arkadaşlar biraz daha çıkırmaya gidelim.
Okey, bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Aç tekerleri, aç tekerleri. Hadi ikinci sefer, üçüncü seferimiz oldu. Ananı sokayım. Ananı sokayım. Geçebilirim.
Talha mal mısın?
Geçebilirim.
Enes Batur'un küfürlerini niye izliyorsun?
Açın şurayı, barikatı açın. Geçmemiz için hadi, hadi, hadi.
Tabii ki de bu şey değil.
Aa, yaptım. Yaptım. Yaptım, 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 yaptım.
Abi
Şimdi ters geçmeyi deneyeceğim. Bu olmaz gibi gözüküyor.
şu pil tasarrufunu.
Challenge'ı başardık ama her türlü bebeğim, her türlü. Her türlü. Her türlü. Her türlü. Ah!
Arkadaşlar bunun en altını kırınca da oluyormuş.
Nasıl bir şey ya bu, nasıl bir şey? Kaldık böyle ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Şu bilgisayardaki Yogbox gibi.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Ne olur bir bana açıklasın. Ya memur beyler bir fuck off ya, bir fuck off, kaldığım duruma bakın ya. Ya bu ne, dört K grafikte oyun oynuyoruz, kaldığım duruma bakın ya. Bak sıkma sıkma, bu taraftan çıkıyor beni.
Olmuyor bu. Demek ki.
Yalnız buralar falan da çok güzel ha, bebek gibisin, bebek bebek. Ne var lan, Allah belanı. Sen para ver, para ver, ayağım kırıldı. Doktor masraflarımı ödeyeceksin. Duydun mu? İn lan, hala buraya bak. Doktor masraflarımı ödeyeceksin. Sen mi o mu ödeyecek? Sen ödeyeceksin. Sen çarptın. Gel buraya. Ödüyor mu ödemiyor mu lan? Ana öldü lan adam. Gerizekalı.
Buralara hep köyü kuracağım.
Şu gün döngüsünü izleyin. Gün döngüsü bakın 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 grafikleri iyi izleyin.
Arkadaşlar şey olmadı.
Gece gündüz gece gündüz grafikleri.
İstediğim olmadı.
İzleyin. İzleyin, şehre bakın.
Yani köy yapamadığımız için ben yapacağım.
Şehre bakın, şehre bakın. Görüyor musunuz? Gece gündüz döngüsü böyle oluyor işte.
Namenle.
Taram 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 taram.
O yüzden de bu çok zor bir seri olacak. Büyük bir seri olacak arkadaşlar.
Nasıl ama? Bebek gibi değil mi? Bebek gibi değil mi? Böyle güneş batarken, güneş kapatınca, karanlık olunca. Vallahi oyunun grafikleri efsane, müthiş güzel bir şey oluyor böyle olunca ya. Işın yansımasıdır, oyudur, buyudur. Gelme lan!
Pada pada pada.
Kaçma lan! Neyse, neyse bu kadardı modumuz. Daha fazla böyle mod videosu istiyorsanız, güzel mod videosu. Kim vuruyor lan bana? Oğlum siz çeteyseniz benim bazukam Var lan. Bazukadan korksak uçağa binmezdik. Söyleyeceğim lafı sikeyim. Tamam, bu kadardı. Kendinize bakın, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize arkadaşlar, bugün efsane mega nükleer füze modunu inceliyoruz.
Burası blok.
Efsane mega'yı ben ekledim. Normal adı nükleer füze modu. Hazır mısınız? Şimdi patlatıyorum çok uzatmadan. Hazırsanız patlatıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar o kadar güzel like istiyoruz ki İnşallah hemen izlersiniz.
Hazır mısınız? İyi izleyin. Bu patlama çok büyük olacak. İnşallah beni çekmez. Burayı komple kapattım böyle arabalar biriksin diye.
Hepsine şarkı ekleyeceğim arkadaşlar.
Biriktikçe biriktiler.
O yüzden biraz sesli konuşmam gerek diyeceğim.
Hazırsanız veriyorum coşkuyu. Allah belanı versin. Dünya yok oluyor. Kaçın, kaçın. Abi yarısı gitti arabaların. Yuh yuh, bayağı güçlü. Bayağı güçlü. Bize şuradan arkadan verelim birazcık daha. Ver coşkuyu. Patlat dünyayı. Buradakiler sağlam araba. Bunlar patlamıyor. Aynen, bu arabalar patlamıyor. Bunlar zırhlı hayvan gibi arabalar. Bana yan bakan olursa onu yok ederim.
Maden yaptık en son.
Duydunuz mu lan? Dokunulmaz modda olduğum için uçmuyorum. Biraz şöyle uzakta patlatalım bakalım uçacak mıyım? Fire in the hole! Oha! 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 Gelen dalga akımını gördünüz mü abi? Çok güzeldi lan. Dur dur dur, o dalga akımını bir daha yaşamak istiyorum. Adam bildiğin sıçradı bak arabalarla birlikte bak. Şöyle en uzağa verelim gazı. Tamam, en uzağa bak. İyi izleyin, iyi izleyin, iyi izleyin. Geliyor ve geliyor, geliyor.
Ya biz niye gidiyoruz ki?
Gelmedi buraya kadar. Neyse dur şuradan verelim. Şimdi gelecek ama. Ananı babanı. Huu. Bakalım şu köprü hizasına atarsak gelecek mi? Allah belanı, öldüm. Öldüm. Yuh. Yukarıdan vermemiz lazım dalgayı, anladım. Yere çarpınca tam etkili olmuyor. Tamam tamam, nükleer füzeleri çözmeye çalışıyoruz. Şöyle ileriden veriyorum coşkuyu. Ölmeyiz inşallah. Allah'ım ne olur. Allah belanı. Ah! Arabanın üstüne koştum bir yere aksiyon olsun diye. Her neyse.
Şöyle.
Her neyse çok güçlü abi ya. Bak şu karşıdaki kamyona iyi bakın. Şu karşıdaki kamyona iyi bakın. Allah belanı. Aa!
<laughs> Çok komik.
Abi seksen beş takla attık. Bu nükleer füze diye biz şimdi radyasyon kaptık mı?
<laughs>
Hulk olacağım mı? Olmayacağım galiba. Bana yaklaşmayın. Elimde nükleer füze var. Bütün dünyayı yok ederim. Şöyle uzaktan vereyim, bir patlama vereyim şuradan uzaktan. Kaçın! Ya ama ölüyoruz ya. Çok saçma ya. Böyle kolay kolay ölmememiz lazım. Hazırsanız veriyorum coşkuyu. Kaçın! Allah belanı. Aa! Aa! Üstüme araba geçti. Aa! Aa! Abi çok güzeldi yalnız. Araba ne güzeldi. Mis gibi geçti. Kaç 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 zıpla. Allah belanı, dünya yıktık. Dünya yıktık. Dalga geriden geriden geliyor abi. Bildiğin tam bir nükleer füze böyle dalga oluşturuyor. Bum ediyor, yok oluyor dünya. Efsane güzel, efsane güzel. Tamam. Tamam, bu mesafede ilerleyelim. Bak şimdi. Yukarıdan helikopter geliyor değil mi? O helikopteri yıkmak için füzeyi şöyle yukarı atalım. Ama pervanesine çarparsa ölürüz tabii. Yıkalım lan bu dünyayı.
Allah belanı, yıkıyorum lan harbi ciddi ciddi.
Nerede lan bu şey?
Şuraya atalım bak, o gelen polis arabasına bakın. Bakın bakın gelen polis arabasına bakın. Bak şuraya attım ya, o gelen polis arabasını iyi izleyin.
Abi yok ki. He burada.
Uuu!
<laughs> Ne oldu?
Uuu, domala domala uçuyoruz. <laughs> Ay çok güzel takla atıyoruz ya. Ama öleceğiz yalnız ha. Koş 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 koş. Beni öldüremezsiniz hayasızlar. Kaç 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 kaç. Allah belanı. Helikopter takla attı. Ayağa kalk, ayağa kalk, polis geliyor. Şöyle şurayı patlatırsam hepsi ölecektir ama ben ölmeyeceğim. Bak şurayı. Tamam kaç. Aaaa! Koşun. Koşun. Koşun geliyorlar. Hah tamam, şimdi iyi izleyin. Şuraya patlattım ya. Bir dalga gelecek buraya doğru. Allah belanı. Uçuyorum. I'm flying. Şimdi bu modu flash olup da deneyeceğiz. Füzeyi atacağım, insanları kurtarmaya çalışacağım. Bak çok ilginç olacak. Mesela bak. Şuraya füzeyi atacağım. Bu füze oraya çarpmadan oradaki insanları kurtarmaya çalışacağım. Hazır mısınız? Yolluyorum. Fishing. Tamam. Oraya gitmem lazım. Hemen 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 buraya füze geliyor. Füze geliyor. Hepiniz patlayacaksınız. Nükleer füze geliyor. Sahte bir süper kahraman gibiyim. Lan kaçın lan. Allah belanı. Tamam, buradaki araçları kurtardım. Ha buradaki araç ölecek.
Uçma modunu da açacak.
Vallahi hepsi sıçtı. Bu füzeden nasıl kaçacaklar ki anlamadım zaten. Şuna bak, dünyanın ağzına sıçıldı. Biraz daha tek arabanın olduğu bir yerde yapalım. Sadece şu kamyonu kurtarmaya çalışacağım, tamam mı? O kamyonu kurtarmaya çalışacağım. Kamyon kaç, kamyon füze geliyor. Sağa dön. Sağa dön U P S. Kurtardım onu. Kaç kamyon kaç. Kamyonu kendim patlattım. Arabayı dümdüz ediyorum. Aaaa! Ulan çarpan bir arabanın hazin sonu. Araba yamulmuş, içine girmiş.
Çocuklar yeter ama oynadınız.
Daha çok sokalım, daha çok içine sokalım.
Hadi bakayım şimdi bir tane sofraya yemeğe. Ümit oğlum, bizim ateş ölçer nerede?
Arabaya bak. Size ne diyorum, bana bulaşmayın.
Niye ki?
Ateş ölçer.
Bana bulaşmayın.
Ben bilmiyorum.
Dünyanın ağzına sıçarım vallahi ha.
Evet arkadaşlar, burada da videomuzu bitirelim.
Okey, bir tane Hulk yarattım dünyaya, bakalım.
Daha çok böyle video beğeneceksiniz. Hepinizi çok seviyorum.
Heh, burada tamam, çok güzel yerdesin.
Arkadaşlar kendinize bakın.
Bana bak, bana bak.
Bay bay.